İyi akşamlar. Yine bir Kesit Ötesi'nden hepinize iyi akşamlar sayın seyirciler. Bu hafta yine yüreklerinizi çarpıtacak, vicdanlarınızı sızlatacak bir hikayeyle karşınızdayız. Hikayemizin kahramanı Samet. Samet yıllarca kızını anasız büyütmüş bir ebeveyn. Evet. Geçim derdi, faturalar, kira derken Samet'in bütün parası bitmiş. Artık üniversite çağına gelmiş kızının da çalışması gerekmekteydi. Ama korkuyordu Samet. Güvenmiyordu hiç kimseye. Tertemiz kızını hiçbir işverene emanet edemiyordu.
Şu üniversiteye başlayana kadar bir işe girsen mi ne yapsan?
Çok güzel olurdu.
Güzel olur da kızım sen körpecik bir fidansın. Ben de namusuma düşkün bir adamım biliyorsun. Seni kime teslim edeyim de çalışasın? Ah.
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam.
Rahatsız olma, rahatsız olma, rahatsız olma.
Ay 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 ay.
Oturup kalkacağım.
Heh, hoş geldin.
Hadi kendine bak.
Ya otursana.
Oturup kalkacağım dedim ya.
Ben Samet'in süt annesiyim. 35-40 yaşına kadar benden süt emdi.
Samet sudoku şampiyonuydu. Hemen çözerdi problemleri.
Altın kalpli bir insandı. Pırlanta gibi bir insandı ya.
Hayatta mısın arkadaşım? Niye görüntüsü ya? Bütün dünya çapında su katılmamış tek kelimeyle biriydi.
Şiir gibi bir adamdır. Yani ortama girdiği zaman gözlerinizi alamazsınız ondan.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Ha Allah, ha.
Hoş geldiniz.
Evet.
Öpsene kızım amcanın elini.
Al bakayım.
Ha. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın ya?
Allah'a şükür ya.
He?
Vallahi oturuyoruz biz de kızla dertleşiyoruz.
İyisin, iyisin.
He. Çekirdek.
Sağ ol, kullanmıyorum.
Heh. Kızla dertleşiyorduk. Artık gücüm yetmiyor. Aldığım para, kazandığım para yetmiyor. Elektriği ödeyemiyorum. Suyu ödeyemiyorum. Kız da üniversiteye hazırlanıyor. Hani dedik bu arada bir iş bulalım çalışsın. Of, iyi bir adam, iyi bir iş yeri bulsak. Yok mu tanıdığın?
Ha, mükemmel bir yer var. Arkadaşım benim.
He.
Büro düşün.
He.
Evde iş yapıyor.
He.
Tam kızımıza göre maşallah kızımız da iyi büyümüş. Mükemmel kızım çalışır. Ekmek parasını kazanır. Hep baba parası yemeklerinde olmuyor kızım. Kızımıza gözün kapalı güvenebileceğin bir adam.
Hay Allah razı olsun ya. Allah'ın sevgili kuluymuşuz. Bak ayağımıza geldi.
Bak ayağınıza geldim.
Allah tuttuğunu altın etsin.
Ah kızım gördün mü? Şans yüzümüze güldü.
Samet, arkadaşı Ziya'nın ısrarıyla güvenebileceği, tertemiz kızını emanet edebileceği bir işveren bulmuştu en nihayetinde.
Gel.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ziya Bey gönderdi bizi.
Ha öyle mi? Buyurun.
O tavsiye etti de. Kızıma iş bakıyoruz da. Malum kız çocuğu, namus meselesi.
Tabii.
Ziya da dedi gidin dedi selamımı söyleyin.
Ha?
Yani o dedi dünyanın en dürüst adamlarından biridir dedi.
Sağ olsun.
Ben de güvendim. Kızımı getirdim.
Ne demek tabii. Benim de ihtiyacım vardı bir bayana. Yardımcıya yani.
Çok güzel. Ne zaman başlar?
Ne demek? Hemen, hemen şimdi başlasın.
Bizim arabanın deposuna hortum çok sokup depodaki benzini çekerdi.
Daha sonra bunu evlendirdik. Ama hala gelir benden arada süt emer.
Samet daha pişmemiş bir ekmek hamuruydu ve üzerine çizikler attığın zaman fırına girip kabarırdı, anlatabiliyor muyum?
Yani en son gördüğümde yani biraz daha farklıydı. Biraz mala bağlamıştı sanki.
Samet'in kızının arkadaşıyla arkadaşım ben. Fena bir kız değildi yani, takılırdık birlikte. Erkeklerle dolaşırdık. Hafiften fingürdekti.
Müşteri geldi mi bugün?
Gelmedi.
Gelmedi mi? Beni kimse aramadı mı?
Aramadı.
Vay, demek ki o zaman yarın. Not almayı sakın unutma mı?
Tamam. Gel biraz da ben seni olayım Naci'ciğim.
Beni mi hocam?
Evet.
Sen mi? Allah tabii. Olmaz mı hemen? <laughs>
Şu kızı bir arayayım ya. Allah Allah. Telefonunu açmıyor. Bir şey mi oldu acaba? Yok canım. Ne olacak ki? Namusuyla çalışıyor. Patronun pırlanta gibi adam.
Naci'ciğim seni çok seviyorum.
Of, ben de seni seviyorum.
Ama sen hep dışarılardasın. Benim bütün gün çok canım sıkılıyor. Naci.
Efendim.
Yoksa sen beni aldatıyor musun ha?
Olur mu aşkım? Neye aldatayım ki seni?
Oo, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Allah.
Aleykümselam. Otur. Tamam. Ben de kızı aradım da telefon cevap vermedi.
Nasıl gidiyor kız?
Çalışıyor vallahi.
Çalışıyor. Ben de şahit oldum. Mükemmel bir çalışma ortamı sağlanmış. Yeni oturuyor büro herhalde.
Evet.
Oturacak yer yoktu.
He.
Benim gördüğüm kadarıyla kucak kucağıydılar.
Ne diyorsun ya? Benim kız gitti mi şimdi yani?
Ben insana %100 güvenirim. Eksiklerini gördükçe
Ne olur?
%80, %40, %10, %5 inerim.
Ya ne diyorsun sen?
Tabii.
Ne oldu şimdi benim kız?
Şimdi %5. %5'e geldi mi de ispitlerim.
Ya ne diyorsun sen?
Senin kızı yiyorlar. Senin kızı halleniyorlar. Senin kızı okuyacaktan okuyacağı.
Lan öldürürüm onları.
Hadi. Kal sağlıcakla. Kapını da kapat. Tamam mı? Kendine şey et. İyi bak. Tamam mı koçum?
Tamam. Ama onun yanına kalmayacak bu.
Onu sen bileceksin.
Ulan ben bu adamı öldürmez miyim be? Öldürmez miyim ulan seni?
Samet. Vallahi gitti. Oturayım da. Bakayım ne yapıyor.
Ve işte kaçınılmaz son.
Bana bak ulan. Hey! Kızım nerede?
Kızın mı nerede?
Evet.
Ne yapacaksın?
Lan 2 gündür eve gelmiyor. Kızım nerede?
O artık burada.
Nasıl burada?
Çünkü o senin artık kızın değil. O benim karım oldu.
Ne karın mı?
Evet.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ha? Aç ulan ağzını. Ha. Nasıl karım olur lan? Ha. Benim pırlanta gibi kızımı ne yaptın lan? Ulan konuş lan. Geberttim mi lan seni? Senin gibi pisliklerin bu dünyada işi yok. Irz düşmanı. Kızımı yaktın ama başka kızları yakamayacaksın. Yavrumu mahvettin. Düzenimi yıktın ulan. Allah kahretsin.
İşte ne oluyor lan?
Ha?
Ne oluyor?
Öldürdüm onu.
Oho, gene cinayet, gene cinayet ya.
Kızımı mahvetti. Namusumu kirletti. Temizledim onu.
Oğlum belki de öyle bir şey yapmamıştır.
Sen söyledin.
Sen benim dediğime ne bakıyorsun ya? Benim kafada bin tane tilki dolanıyor ya. Sen her hafta bir cinayet ama yani ayıp denen bir şey var. Neyse ben polis çağırayım da sen bir yere kaçma, tamam mı? Ben hemen polise haber veririm, sen şey yapma.
Tamam.
Ha, Ulucanlara gidersen de orada bir tane Danyal diye bizim arkadaş var, onu da ben içeriye sokturttuydum. Ondan görüş. Hep benim lafından dolduruşa gelir, bir de bana hesap soruyor ya.
Görsem var ya onun ciğerini sökeceğim zaten.
Ya tekiydi ya, hiç suratına bakılmaz bir adamdır yani.
Böyle yetişe yetişe bir sapak olarak çıktı.
İyi biri değil.
Samet hapiste. İsmet öldü. Nimet kötü yola düştü. Ziya çok mutlu.
Yine bir Kesit Ötesi'nin sonuna geldik. Haftaya yine görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu kalın. Ben, Ziya ve Samet yine burada olacağız.